Baba!
Baba ya. Demek ki hasta anama bakmaya gittim. Sordum. Damda tepiniyormuş. Turp gibiymiş. Em bu kılık kıyafet ne kız?
Baba bak vallahi ben öğrenmeye geldim. Öğrenciyim burada.
Öğrencisin. Kimin öğrencisi?
Murat Hoca var. Mahallede o düğünde duydu sesimi. Bana ses öğretiyor, nota öğretiyor.
Yalan söyletiyor.
Yok bak vallahi o değil. Biz ablamla ben düşündük. Böyle yapalım dedik. Hem sana hakikati söylesem sen bana izin vermezdin. Bak inanmıyorsan al şu saçımdan as beni. Al.
Neymiş onlar? Elindeki.
Ah bak bunları öğretiyor işte bak nota bunlar.
Do'yu göster bakayım.
Ha işte bu.
Peki şimdi çıkar o sesi.
Do.
Bana yalandan name yaparken bir dahakine dikkat et. Senin o güzel gözlerine kaç nihavet makamı harcadım ben biliyor musun?
Babam bak bu gözler senin. Vallahi kötü bir şey yapmadım ben.
Siz...
Evet, evet, babasıyım Hasret'in. Hoca sen misin?
Evet, benim.
Hoca olmuşsun ama adam olamamışsın. İnsan merak eder. Bir sorar bu kızın babası var mı? Babasının haberi var mı?
Yok mu?
Pardon beyefendiciğim, isminiz neydi?
Burhan.
Bunu biz baş başa görüşsek.
Her şey olur ama sizi kırmak olmaz tabii. Buyurun.
Şöyle buyurun efendim.
Efendim siz buyurun.
Gel benimle. Babana neden burada olduğunu söylemedin?
Söyleyemedim işte. Hapisteydi sonra mahallede başında onca kişi diyemedim.
Sen beni ne hale soktuğunun, ne yerine koyduğunun farkında mısın? Farklı bir şey mi yapıyoruz burada? Yatılı eğitim alıyorsun.
Ha, yatılı eğitim alıyorum. Mahallelikler kız başıma burada olduğumu bilseler görürsün sen yatılı eğitimi.
Sadece mahalleliye babana değil, bana da yalan söyledin.
Kolay mı sanıyorsun be? Ha? Bir orada bir burada. Keyfimden mi yalan söyledim ben? Ha? Keyfimden mi burada kalıyorum?
Kimse seni burada zorla tutmuyor. İstiyorsan git.
Gitmeyeceğim işte. Şarkı söylemeyi öğreneceğim. Hem de tam senin istediğin gibi. Senin istediğin gibi adiyene kadar buradan gitmeyeceğim. Tamam mı?
Sen burada kal. İçeri girme.
Ah Muratcığım. Biz Burhan Bey'le bir noktaya kadar geldik.
Tam da o noktayı nereye konduracağız diyorduk.
O zaman biz sonrasını hallederiz.
Erkek erkeğe.
Erkek erkeğe.
Bana müsaade.
Mutluluklar.
Gel benimle.
Sizin ailede adet bu galiba. Beni her gören koluma yapışıyor.
Ay kusura bakmayın, çok beklettim.
Hemen başlarsak çok iyi olacak. Bundan sonra bir randevum daha var.
Benim değil.
Nesrin Hanım, bana bundan hiç bahsetmediniz. Ben buraya sizin için geldim.
Ama bir bak. O maharetli ellerine hangimizin daha ihtiyacı var?
Bu iş biraz zor.
Aa, senin gibi bir sanatçı için hiç zor değil.
Makyaja çok dikkat etmemiz lazım. Çene, burun, elmacıklar, kaşlar. Vakit gerek.
Saçlardan başlasak.
Katalog. Hadi kızım. Bu yüze asimetrik dizayn çok daha güzel oturur. Saçların da buradan buraya muhakkak kesilmesi lazım.
Bana bak. Kasa senin o şirin ağzından girer, bademciklerini alırım.
Baba!
Sen kimin saçını kesiyorsun be adam? He?
Baba yeter ya!
Kızın sesine el attınız eyvallah. Ama saçına katiyen. Al. Yürü, gidiyoruz. Paltosunu ver.
Araziler konusunda aralarında sağlam bir kontrat yok. Böyle bir kayda rastlamadım. Ne de olsa topyekün bir aile işletmesi. Bana sorarsanız buna yerinde bir evlilik derim.
Olmaz Karam, olmaz. Şarkı söyle, nota öğren. Ama bu saç baş işi olmaz. Sonra hasret gider, başkası gelir. Ben başkasını istemem. Ben kızımı isterim. Na bu kız. Benim kanımdan, benim canımdan, kökü benden olan.
Tamam babam. Sen ne dersen o. Baba. Seni hapisten çıkaran avukat var ya. Murat Hoca tuttuydu.
Sen o yüzden mi gittin o eve? Yani şarkıcılık markıcılık hikaye miydi?
Yok. Hikaye değil. Başta öyle düşündüydüm. Babam hapisten çıksın dedim. Bir çıksın da gerisi tamam. Sen demesen de ben ellettirmezdim ki saçımı zaten.
Benim köküm sensin baba. Kesilse de bende kalır. Anlamaz mısın?
Amanın.
Aha, şimdi papara yedik.
Hasret, ne oldu?
Olan oldu.
Nasıl? Beğendin mi?
Vallahi şahane olmuş. Nereden aklına geldi?
Aman ne yapayım kız. Yokluğunda duvarlara dadandım böyle.
Burada olmak çok güzel. Ama ninni nenneleri de özlüyorum ben.
Ne kız?
Ses alıştırması, ses.
Hı. Murat Hoca iyi bir hoca galiba.
Ha iyi. De ara sıra dangozlu tutuyor.
Hı.
Hı.
Bu dangoz da Murat Hoca'nın cüzdanına dadanmıştı.
Ha.
Hı.
Abla, babama yerimi bu söylemiş olmasın?
Ey. Ana. Lan cücük! Babama sen mi söyledin yerin hasretini?
Ne söyleyeceğim ben?
Kesin sen söylemişsindir kara kaça, doğruyu söyle.
Ya ne söyleyeceğim? Aa,
Hırsızlık sende, sahtekarlık sende.
Bana bak.
ne yaptın?
Bana bak, ben senin o kulaklarını koparır köpeklere yem diye atarım be.
Abla.
Hasret!
Hasret! Gelsene.
Yok be. Hiç keyfim yok bugün.
Baba kemanını istiyor, onu getir bari.
Babam nasıl?
İyi, tepede içiyoruz. Senin yüzün turşu satıyor, hayırdır?
Kadir dökülmüş babama. O da geldi aldı beni tabii. Döndük kürkçü dükkanına işte.
Kız tilki döndüyse döndü, ne var bunda? Sen de burada şakırsın işte.
Ha, burada şakırım. Aynı tas aynı hamam. Aynı mahalle.
İyi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.